Bence başladı.
Evet, bence de başladı. Görmüyorum. Saniye var mı orada?
Aşağıda var.
Ha, varmış. <laughs> Sorry. Ee, selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silah zoruyla kamera karşısına geçtim. Arkadaş YouTuber olacakmış da. Bana <laughs> zorla oyun oynattırıyor.
Aşkım. Zorla mı?
Evet.
Ben bunu kazandım.
Ee, krem şanti yiyecekmişiz galiba bugün.
Soru cevap yapacağız. Bilemezse krem şanti yiyecek tabii ki. Hazırsan başlayalım mı?
Öyleymiş. <laughs> Hazırım.
Ben ekran aldın değil mi? Screenshot.
Evet, aldım.
Ben de aldım. Parantez içinde de doğru cevaplarımızı aldık. Çünkü inanmıyorum. Beni her an kandırabilir.
Bizim ilişkimiz güven üzerine kurulu olduğu için.
<clears throat> Şöyle birazcık uzaklaşayım senden. Tamam, ilk soruyu.
Cevabını görürsem diye.
Tamam, ilk soruyu ben soruyorum.
Sor bakalım.
Bana evlenme teklifini ettiğin tarih.
Hemen Instagram'a girip bakıyorum.
Hayır.
<laughs>
Kopya çekmek yok. Ya telefonum düştü.
Evlenme teklif ettiğim tarih.
Şu an bir arıza sebebi.
E ne yapacağım şimdi, onu keseceğim mi oralarını?
Aşkım devam eder misin? Kesmeyeceğim tabii ki.
E, telefon düştü ama.
Olabilir.
He.
Böyle bir çekim kazası olabilir.
Bilmiyorum. Tarihi bilmiyorum yani ben.
Bir tahminde bulun istersen.
Tahminde mi bulunayım?
Yoksa yiyeceksin yüzüne, sen bilirsin.
<laughs>
Bakamazsın gizliden gizliye.
E tamam be. Yok bilmiyorum yani.
Kopya çekmek yok.
Benim tarihlerle alakam iyi değil. Ne? Tarih, o evlenme teklifini yapan benim yani.
Tamam işte evlilik tarihi bilmiyor musun?
Tarihini sen hatırla, bana ne?
Ben zaten biliyorum tarihini.
Allah Allah. E tamam, ben bilmiyorum. Canım tatlı istemiş zaten bugün.
Söyleyeyim ister misin? Hazır mısın?
Söyle.
üç Haziran'da aşkım. Neyse bir ıslak mendil alayım. Kendim için değil olacak. Ben bir dahakini biraz daha az yapacağım.
Ben oynamıyorum bu oyunu hayatım.
Aşkım.
Ay vallahi kusura bakma da yani bu nedir ya? Çocuk muyum ben be? Benim sorum.
Kısa bir yerden sonra devam ediyoruz.
Soruyorum. En sinir olduğum davranış. Bana yapılmasından bahsediyorum. En sinir olduğum. Şık.
Çok şey var.
Şık koyalım demiştin. Kusura bakma.
E koydum.
Sen az önce şık verdin mi bana?
Hayır o tarih sadece. Hayır o da ama hayır diğerlerinde şık var.
Tarih ve ama tamam da yani ilk...
Diğerlerinde şık var.
Hayır, öyle bir şey yok yani.
Şu an haksızlık.
Öyle bir şey yok.
Biraz, birazcık düşüneceğim.
Tamam, söylüyorum ben. Şık vereceğim. Böyle de cömert bir insanım. Şık veriyorum sana yani.
Bilmiyorum.
Sözümün kesilmesi bir. Karşımda sakız çiğnenmesi cakkıdı cakkıdı. Ya da yemek yerken ağız şapırdatması.
Sen hepsini sinir oluyorsun. Ama en çok, ama en çok lafının kesilmesini sinir oluyorsun.
En çok sinir olduğum dedim. Göstereyim mi?
Ya gerçekten mi?
Göstereyim mi?
Göster, inanmıyorum sana. Ya hayır ama sen daha çok sinir oluyorsun.
Hangisinden ne kadar sinir olduğumu nereden bilebilirsin?
Tamam bekle, saçımı toplayacağım.
<laughs>
Az bir şey. Bak ben bilmeden çok sıktım. Az bir şey, tamam az bir şey. Ben, ben peçetemi de hazırlayayım. Hazır değil.
sekiz senenin hıncını çıkaracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden.
<laughs> Yavaş vur bak.
Bu arada kadına şiddet hayır. Hadi vuralım. Vuruyorum.
Ya. Ya.
Madem öyle. <laughs>
Ya şu halime bak. Çok daha bakayım. Sıra bende, seni mahvedeceğim. Görecek.
Bundan sonra herhalde şık verirsin diye tahmin ediyorum.
Ay şimdi diğerleri benim şıklı zaten.
Çünkü diğerlerinin hiçbirini şıksız bilemez.
Bende şık var. Tamam. Ben de aynı soruyu sormuşum. Beni hangisi daha çok sinirlendirir?
Şıklar alayım.
Dediğimin yapılmaması, acele ettirmek.
Şimdi şöyle bir durum var. Acele ettirilmesine o kadar sinir olmuyorsun. Sadece acele ettirilince bir şeyler unutuyorsun. Muhtemelen dediğin şeyin yapılmaması. Dediğinin yapılmaması için.
Hayır, acele ettirmemek şeklinde.
Ay anasını ya. Birbirimizi çok iyi tanıyoruz.
Tamam, bir kere.
Az yap da sağa sola.
Tamam, bu sefer az yapıyorum.
Evi temizliyoruz sonra da.
Sağ yanak, sol yanak.
Hadi. Ben öyle bir şey yapmadım yalnız.
Tamam, yaptım.
Öyle bir şey yapmadım ben.
Tamam, al.
<laughs> Gene şamarı. Hocam YouTube'una ya. Beni de takip edin ha. Ben de boş değilim yani. Video çekmiyorum ama takip edin yine de. Ersin Korcu. Evet. Beslemeyi en çok istediğim evcil. Şıkları söylüyorum. Iguana, örümcek.
Iguana. Ya aşkım ama.
Yine kazandım arkadaşlar.
Ya sen hani iguana'nın be- şey, çalıştığın yerde bakıyordun.
Şimdi şöyle bir durum. Iguana'yı e, alabileceğimi bildiğim için ona da bir şekilde seni ikna ederim. Ama en çok istediğim örümcekti. Onun sözünü hiç etmedim çünkü e, kabul etmeyeceğini biliyordum.
Ya sen çok adisin ama şu an.
Adi falan değilim. Oturup bunlarla konuşmadık sonuçta.
Gönder gelsin.
<laughs>
<laughs>
Krem şantimiz bitmiş.
Az az. Ben sana bir kere sıkmıştım. <laughs>
Tamam oldu işte.
Ya gerçekten.
Biz gene insaflı davranıyoruz arkadaşlar. Böyle sağa sola yaydırmadan.
Bir ben şekil oldu böyle en azından.
Çok kötü kokuyormuş be.
Nasıl kötü kokuyor be? Şu gelsin aşkısın.
Şey bu kötü kokuyor.
Yeni aldım. Ben sana dedim diğerini alalım diye. Bunu sen seçmiştin. Neyse ki. Bir saniye. Bir saniye.
Hazırlanması gibi de temizlenmesi de uzun sürüyor arkadaş.
Çok iyi. Temizlemiyorum bak çoğundan. Tamam.
Şuralarda temizle, odaklanamıyorum sana.
Ya.
Hoşuna mı gitti böyle durma?
Bak benim sorularım senin soruların çok daha kolay. Tamam, kolay bir soru. Yüklü miktarda param olsa ilk ne yaparım?
Şıklar alayım.
Araba alırım, havuzlu villa alırım.
Havuzlu villa alırsın.
Doğru.
Havuz aşkı. <laughs> Arabam zaten var.
Niye sıkıyorsun? <laughs> Sen kazandın.
Ben kazanınca da vuruyor sanıyordum ama öyle bir şey yokmuş arkadaşlar, kusura bakmayın.
Sıra sende.
<laughs>
Ben bunu bilmem lazım.
Hangisini sorayım? Benim uğurlu sayım hangisidir? on iki yedi.
E ben biz bunu hiç konuşmadık.
E ya şimdi beni ne kadar tanıyorsun işte.
E, İçimden ilk geçeni söyleyeceğim, yedi.
Evet.
Ah neyse en azından bilmişiz şu an.
Evet yedi. Ben bilemez dedim ama şu an acemi şans.
Tamam, sana bilemeyeceğim bir soru soruyorum.
Evet dinliyorum.
Hangi elbisemi daha çok seviyorum?
Evet alayım şıkları.
Hazır mısın? Kırmızı kına elbise mi? Pembe mezuniyet elbise mi? Ablanın düğünde de giymiştim. Ömer ablanın.
Pembe, pembe me- mezuniyet elbisesini daha çok seviyorsun.
Bak.
Ha.
Tabii ki de kırmızı aşkı.
Kırmızıymış.
Hazır mısın?
Hı hı.
Biraz heyecanlı.
Ya arkadaş.
Tamam. Az soru kaldı zaten.
Bunu şöyle burnumun ucuna değil de daha çok dilimin yetişeceği yerlere yaparsa <laughs> ziyan olmasın yani.
Pisleşme lütfen.
Bakmadın değil mi lan?
Hayır, bana bak bana.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ayna olarak kullanıyorum ama. Evet. Yaparken en keyif aldığım aktivite.
Güzel.
İddia oynamak, uzanmak.
Bir daha soruyu alabilir miyim?
Yap, yaparken en keyif aldığım aktivite. İddia oynamak, uzanmak.
Yani uzanmak aktivite değil ama.
Ha, benim için bir aktivite yani sonuçta.
Mesela iddiayı da çok oynamayı çok seviyorsun ama yıllardır oynamıyorsun. Çünkü ben oynatmıyorum. Ama sen oynamayı çok seviyorsun.
Ama uzanmayı da çok seviyorsun. Çok çelişkili olmuş bu.
Ben sordum.
Şimdi sen bence ben uzanmayı tercih ederim. Beni ters köşe yapacak iddiayı seçtim.
Vallahi bilemez. Her şeyde ters köşe olmaz yani bu hayatta.
Ben böyle yapıyorsan kesin bir
Bazen de düz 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 sormak istemişimdir, bilemezsin yani.
iddiayı seçiyorum. <laughs> Gerçekten seni tanıyorum işte.
<laughs> Evet.
Seni tanıyorum işte. Böyle yapacağını biliyorum. Tamam. En çok hangi yemeği seviyorum? Mantı mı, köfte patates mi?
Köfte patates.
<laughs> Ya.
Bunu ışık vermene de gerek yoktu, bilirdim yani. <laughs>
Ama kaç günden bize mantı mantı diyorum. Belki birazcık şey olmuştur dedim.
Benim herhalde son sorum galiba bu. Bunu sordum. Bunu sor. Evet. Soruyorum.
Tamam.
Nerede lan soru? Heh. Benim yapmaktan en çok keyif aldığım şey az önce sordum değil mi ben? <laughs> Evet, bir tane daha soruyorum yani.
Tamam, değişti. Aklından bir şey soru kalmadıysa?
Yapmayı e, dur şöyle, şöyle yapalım o zaman. Benim her gün e, yapmayı çok sevdiğim şey. Öyle, öyle de olmadı ya. Bir dakika. <laughs> Soruyu değiştireceğim. E, ne diyebilirim? Sürekli olarak yaptığım e, ve bundan keyif... Gene aynı şey oluyor galiba değil mi? Nasıl sorabilirim ben bu soruyu? Bana bir söylesenize.
Tam farklı bir şey soracağım.
Diyorum ki şimdi her gün yapıyorum bir şeyler. Bir şeyler yapıyorum.
Tamam.
Aynı şeyleri yapıyorum ya. Tamam mı? Hangisi benim için daha iyi, daha keyif veriyor bana?
Tamam.
Dizi izlemek, film izlemek aynı şey olarak söylüyorum. Belgesel izlemek.
Şimdi her gece dizi film izliyoruz. Ama sen eve geldiğinde <laughs> belgesel açıyorsun. Ama geceleri çok daha uzun. Ama sen Netflix'te de belgesel izliyorsun. O cinayet şeyleri falan belgeseldi değil mi?
Bilemem.
<laughs> Tam o zaman belgeselden yana kullanıyorum. Aklıma gelmeseydi dizi film diyecektim. Tamam.
Ee, o kadar bildiğin genel, genel kültürü yüksek bir adam değilim. Belgesel seviyorum sadece izlemeyi yani.
Tamam, sen söyle.
Burnu yüksek demeyin de ondan söylüyorum yani. Beni tanıyan bilir ne kadar cahil olduğumu.
Ve kendini bu şekilde bile <laughs> şey yapmak çok güzel gerçekten. Tamam.
Benim sorum bitti ama.
Tamam, ben son sorumu soruyorum.
Sordum soruyu.
Bir huyumdan kurtulmak istesem bu ne olur?
Takıntı.
<laughs> Ama bu çok...
Ama buna şık vermediğin için bence krem şanti yemek durumundasın.
Neden ben sana yiyorum krem şantiyi?
Çünkü ışık vermedim.
Tamam, hadi aklından bir soru daha sor. Son bir soru. Değişik bir şey düşün. Son bir şey. Eğer bunu bilemezsem tamam, krem şanti yerim.
Soru mu soruyorum? Ulan ben beş tanesini sormak için bile oturup düşündüm.
<laughs> Aşkım ben de düşündüm bunları hazırlarken.
Hmm.
Evet, o zaman soruyorum sana. Ben bir hayvan olsam, ben kendimce söylüyorum bunu sana. Hangi hayvan olurdum? İki şık veriyorum sana. A. Sinek.
<laughs>
B. Çekirge.
Ya, bu ne biçim bir soru?
Soru işte.
Gerçekten. Sen en çok uyuyan bir hayvan olursun. Ama dersin.
Tembel hayvan. O, evet, o da olabilir ama ben sana şık verdim.
Tembel değil. Tembel değilsin ama çok uyuyorsun. Şimdi <laughs> seni de küçük ama mide bulandırır. Onu söylemek istemiyorum ama.
Bu verdiğin cevaba göre ilişkimizi yeniden bir e, rotaya sokacağımızı düşünüyorum yani.
Yani çekirge de çok zıplıyor. Sen zıplaya zıplaya nereye koyacaksın acaba?
Cevabı alayım.
Ya çok saçma bir soru. Bunu da içimden geçen hislerime göre cevap vereceğim. Ben nereden bileceğim doğruyu? Git.
Bana güvenmiyor musun?
<laughs> Hayır. Şu an ya gerçekten.
Ben de kendim, ben de kendime güvenmiyorum. <laughs> Neyse bunu ben yiyeyim.
Tamam, sinek diyorum.
Hayır. Değil.
Neden çekirge peki?
Abi bir zıplıyorum, iki zıplıyorum. Üçüncüde yakalanıyorum.
E.
Yani hayatım hep böyle oldu. Aldatma konusu demiyorum yani, yanlış anlamayın. Hep bir şeyleri rayına soktuğumu düşünüp ters köşe oluyorum hayatta da, o yüzden dedim. O yüzden çekirge bir zıplar, iki zıplar, hani üçüncüde yakalanır ya. İki üçe de beklemiyorlar beni. Bir de alıyorlar.
Ama hadi yap. Krem şanti yap.
Diyorsun. İstedi, kendi istedi. Gördünüz yani.
E, haksızlık olmasın. Ya aşkım tamam zaten her yerime geldi. Ya yüz gözüme değil bak, gözüme değil. Gözüm çok küçük. Neyse bence yakıştı. O zaman bu da sana hediye.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gerçi benim kanalım değil, ben niye teşekkür ediyorsam.
Aşkım senden.
Zorlandığım bu programa konuk oldum bugün. Tekrar muhtemelen gene silah zoruyla çıkarım karşınıza diye tahmin ediyorum.
Evet, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapın.
Sakın, sakın öyle bir şey yapmayın.
Bol bol zorlayacağım çünkü.
Ee, muhtemelen yorum yazanların hepsini tanıyorum zaten. Tek tek hepinizi tehdit ederim. Yapmayın.
Aşkım tehdit bu işler yürümez. Evet, herkese izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım o halde. Hoşçakalın.